Bakır lise kimyası için çok güzel bir iyon. Çünkü bakır kullanılarak çok güzel, çok renkli deneyler yapabiliyoruz. Yine burada bakır iki klorür ama herhangi bir bakır iyonu bu tepkime için, bu deney için olabilir. Ama bize lazım olan biraz bakır çözeltisi. Tekrardan herhangi bir bakır iyonu olabilir. Bu deneyde bakır bileşiğinin ne olduğu hiç önemli değil. Yine bir çözeltisini oluşturacağız. Bakır suyla çözdüğünüz zaman her zaman mavimsi bir renk alacak. Çünkü e, mavi yeşilimsi. Çünkü bakır aqua kompleksi oluşacak. Ve bunun üzerine iyi çözünebilen basit bir, basit ucuz bir hidroksit. Burada potasyum hidroksit kullanacağım ama sodyum hidroksit, lavabo açıcı bunlar da olur. Potasyum hidroksit kullanmamın nedeni taneciklerinin sodyum hidroksite göre biraz daha e, düz ve daha küçük olması. Sodyum hidroksit tanecikleri biraz daha yuvarlak e, ama çok önemli değil. Ve bunu bakır çözeltisinin içerisine koyacağız. Şimdi koyduğumuz anda bakır, e, potasyum hidroksit taneciklerinin etrafında mavileşme görüyoruz. Çünkü bu tepkimede bakır ve potasyum iyonları yer değiştiriyor ve bakır hidroksit oluşuyor. Bakır hidroksit suda çözünen bir madde değil, bir bileşik değil. O nedenle tepkime sonunda bu şekilde çok güzel mavimsi bir çökelti oluşacak. Yani bunu biz çözünme çökeltme deneyleri için kullanabiliriz onuncu sınıflarda. Genellikle bunun için kurşun çözeltisi ve iyot çözeltisi kullanılıyor. Potasyum iyodür. Ancak potasyum iyodür çok pahalı bir madde olduğu için bu çok daha ucuz bir ve yine renkli, güzel ve hızlı bir alternatif olarak kullanabiliriz. Bunun, bu deneyin kurşunla yaptığımız standart çöz, işte genel olarak kurşunla yaptığımız o deneyin bir avantajı şu. Tekrardan bakır severim çünkü bakır çok güzel, çok renkli şeyler yapabiliyoruz. Bitiriş olarak buna üzerine biraz amonyak ekleyebilirsiniz.
Çünkü bakır amino kompleksi de çok güzel lacivert bir rengi vardır. Bu şekilde hem bakır hidroksitin işte bu şekilde çözün, çözündüğünü de gösterebilirsiniz. Hem de bu şekilde çok güzel bir bitiriş olabilir. on birinci sınıflarda bunu daha detaylı açıklatabiliriz. Yine çözünürlük konusunda işte bunu bu deneyi gösterebiliriz. İşte çözünme, çökelme vesaire bunları sorgulatmak için yine kullanabileceğimiz bir deney.